Ruba, imelik hem ilaç, en ilkin bu mallar lääzım Türkiyedä er tepremesindän zararı görän insannara. Bunun için yardım merkezlerindä olan volontörlar haberlerler. Onnarlan baalantıda bulunêr Ekaterina Balaur. O kendisi Komratlı, ama iyün ayından beeri Alanyada yaşêêr hem işleer. Alanyada er tepremesi duyuldu, ama zarar olmadı, söleer kendisi Ekaterina. Zararı görän dolaylardan insannarı buraya, koruntulu erä getirerlär.
По городу и по соседним районам очень много пунктов сбора помощи. Так как зимой отели закрыты, очень многие хозяева откликнулись, людей привозят к нам. Ну, люди абсолютно приезжают без ничего, без одежды, без питания, просто без ничего.
Ekaterina kendisi bloger, er tepremesinin sonuçlarını görüp, onun beterinä acı çekän insannara yardımcı olmaa tekliflän soţial baalantıların kullanıcılarına danıştı. Teklifi çok insan kabletti. Herbiri kuvedinä görä yardımcı olêr. Kabledip paraları Ekaterina aylesinnän birliktä tükennerä gider, lääzımnı malları alêr. Nedän sora yardımcı merkezlerinä götürer ya da bolniţalarda onnarı brakêr.
Очень многие откликнулись, откликнулась и Молдова, и Россия, и наши сограждане с России тоже откликнулись. То есть э, все люди очень поддерживают, помогают, и, соответственно, мы тоже помогаем здесь пострадавшим. Это капля в море того, что я могу сделать, но это какая-то помощь хотя бы для людей. Не зря говорят: с миру по нитке.
Kendi sayfasında Instagramda Ekaterina lääzımnı informaţiyaylan paylaşêr. Ona gelän paraların sayısını hem harçlarını belli eder. Ne kadar zor durum Türkiyenin üülen gündoğusu tarafında Facebook'ta Moldovadakı insana yardım baamsız merkezin başı Rafet Köksal da gösterer. O Kahramanmaraş bölgesinä yakın dostlarınnan birliktä geldi. Zor durumda, kahır içindä olan vatandaşlarına yardımcı olmaa deyni. Durum halizdän pek aar, söleer kendisi Rafet Köksal.
Arkadaşlarımızla beraber buraya geldik. Ee, Ankara'daki arkadaşlarımızla beraber topladığımız yardımları dağıtmaya çalıştık. Burada çok büyük oranda ihtiyaç var. Hakikaten e, çok büyük yıkım olmuş, çok büyük bir felaket olmuş. Şu anda bulunduğumuz yer tamamen yıkılmış bir bina. Ama bu tip binalar oldukça fazla. E, Maraş'ın çok büyük desteğe, yardıma ihtiyacı var.
Rafet Köksal şükür eder herbirini, kim Türkiyeyä bu günnerdä yardım elini uzattı, hem can acıması laflarını söledi.
Çorap, içlik, e, kadınlar için hijyen setleri, e, bunların dışında da hazır konserve gıdalar. Çünkü birçok insan e, uzun süredir yemek yiyememişler. E, getirilen konservatif hazır gıdalara, hazır yemeklere çok çok sevindiler.
Ee, ben bütün arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Herkes buraya gelebilir, yardım getirebilir. Bu insanlara destek olabilir. Bu insanlar desteklerinizi bekliyor.
Fevralin altısında olan yer tepremesi son seksen yılın süresinde en çirkin yer tepremesi Türkiyedä sayılır. bin dokuz yüz otuz dokuzuncuda Erzincan'da yer tepremesi olduydu. Sonuçlar çirkindi. O zaman otuz iki binin üstüne insan geçindi. Yakın yüz bin kişi yaralandı.